Özellikle otuz yaşın üzerindeyseniz, bay bayan fark etmez. Hepimizin ihtiyacı olan şu kırışıklıklardan, şu sarkmalardan bizi kurtaracak bir maske. Hem de çok ucuza mal edeceğiz.
Şimdi hadi o zaman.
Maskemiz için gerekli olan malzemelerimizi sayalım. Yarım salatalık, bir kaşık limon, bir yemek kaşığı kaymak, bir kahve kaşığı buğday nişastası. İsteğe göre eğer evinizde varsa, elinizin altında varsa e, bebe yağı olabilir, vital yağlar olabilir, e, vitaminler olabilir, bunları içeren yağlar olabilir. Aloe vera kapsülleri olabilir, E vitamini olabilir. Bunlardan herhangi biri varsa içine ilave edebilirsiniz. Ama yoksa sorun değil. Emin olun şunlar muhteşem olacak. Öncelikle yarım salatalığımızı kabuklarıyla beraber rendeliyoruz. Özellikle salatalığın suyu bize gerekli. Yaklaşık bir kaşık kadar. Şu salatalık suyu ciltte sıkılaşmaya ve yenilenmeye yarıyor. Onun için şimdi hemen bunu süzeceğiz. Şimdi de bir yemek kaşığı kadar limonumuzu ilave ediyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı kaymak ilave ediyoruz. Eğer evinizde e, kendi kaynattığınız sütün kaymağı varsa onu da kullanabilirsiniz. Hazır da alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Aşağı yukarı bir tatlı kaşığı da buğday nişastası ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şöyle yarım çay kaşığı kadar vitamin ilave edeceğim. Biraz daha koyabilirim. Ama e, bunu koymak zorunda değilsiniz. Ben ek olarak koymak istedim. Çeşitli yağlardan da koyabilirsiniz. Zeytinyağı, herhangi bir şey daha koyabilirsiniz. Tabii ki en fazla e, bir hafta on gün muhafaza edebilirsiniz buzdolabında. Ondan sonrası için zaten olmaz. Şimdi ben elime uygulamak istiyorum.
Tabii ki temiz ve kuru cildinize uyguluyorsunuz. Güzelce sürüyorsunuz. Sürdükten sonra hafif dokunuşlarla bir masaj yapıyorsunuz. Özellikle bu masaj sayesinde cilt altına daha hızlı ve daha güzel işleyecektir. Sevgili arkadaşlar, özellikle içinde e, bulunan buğday nişastası teninize, cildinize bir beyazlık kazandıracaktır. Zaten içindeki limon suyu ve e, salatalık suyu da besleyecek, arındıracak, gözenekleri açacak ve kırışıklıklara, özellikle yeni oluşmaya başlamış olan kırışıklıklara son derece yardımcı olacaktır. Uyguladıktan sonra yarım saat bekleyin ve ılık suyla yıkayın. Üzerine herhangi bir nemlendirici ya da gece kremi, şu bu hiç gerek yok. Hiçbir şey sürmenize gerek yok. Öylece yatın, uyuyun. Evet sevgili arkadaşlar, yarım saat bekledim ve yıkadım elimi. Gerçekten pürüzsüz, yumuşacık, gözle görülür, elle hissedilebilir bir fark var. Maskemizi yaptık. Kaymağın bir faydasını daha gördük. Umarım beğeneceksiniz, umarım uygulayacaksınız. Lütfen uygulayıp beğenseniz de beğenmeseniz de yorumlarda bunları mutlaka belirtin. Fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen abone olun. Rica ediyorum. Paylaşımlarda bulunun ve bize destek olun. Güzel olun, hoş olun, sağlıklı olun. Allah'a emanet olun.